Evet sayın seyirciler.
Kayıt.
Şu anda bugün sabah mesaide mesai arkadaşlarımızın yapamadığı, N F C, S dörtçülerin yapamadığı N F C ile veri yollama işlemini yapacağız.
S dörtçülerin S dört
Açıyoruz telefonumuzu ilk başta. İki tane S üç gördüğünüz gibi.
S üç S üç bunlar. S dördün bir alt modeli.
<laughs> Sonra N F C ile S B'mi açıyoruz. Evet, açtık. Şimdi buradan yollayacağımız dosyayı seçiyoruz. Galeriye giriyoruz. Şekil bir A. Göndereceğimiz dosya burada.
Video, video özellikle.
Video yolluyorum.
Müzik parçası falan da fotoğraf video.
Dikkatinizi çektiği gibi. Şöyle hatta başlatayım, biraz yürümeye başlasın. Ses de verelim. En sonda.
Oradan sonra aa bu çok güzel videoymuş. Bunu bana yolla diyorum.
Tabii titremedi o. <laughs> Niye kapı? Heh. Şimdi gördüğünüz gibi ekran küçüldü. Yolluyorum. Ve şu an ayırın diyor. Ayırdık. Tabii burada ben devam etmiyorum. Bağlanıyor. Gördüğünüz gibi ekranda.
Çok yavaş bağlanıyor acaba?
Onu artık o benim sorunum değil.
Hiç bağlanma, hiç bağlanmamasından iyi bence yani.
Bu benim sam. Yani evet, şu anda veri gönderiliyor.
Şu an dosya geldi.
Hop. Hadi geçmiş olsun. Oynat Uğurcuğum.
Ve oynatalım.
<laughs> Evet, gördüğünüz gibi.
Evet, alkışlıyoruz arkadaşları.
<laughs>
<laughs>
Şimdi grup grup yapalım.
Evet, şimdi bir de grup play mi?
Şimdi grup
<laughs> Bugün yapılamayan bir de grup play var. <laughs> S dördün özellikle bunu yapmak için uğraştığı fakat <laughs> bir yapamadığı parçamızı seçiyoruz.
Evet, açıyoruz.
Neredeydi bizim o müziğimiz? Bir saniye bekle. Flashlight miydi? Ver şimdi. Ver, ver, ver benim elime.
Evet, iki tane S üç.
Evet, iki S üç grup play yapacak şu anda. Ekranı açar mısın yavrum? bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi on saniyede <laughs> işlem çözülüyor. <laughs> Hiç öyle bugünkü gibi.
Sağ, sağ, sol, stereo.
<laughs> Gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yok, problem de yok. Hiçbir kanon da oluşmuyor. <laughs> S dörtçülere de kapak olsun. <laughs> Görüşmek üzere başka bir videoda.
Bize başka.